İkinci sualiniz, neden vesika almak için müracaat etmiyorsun? El cevap, bu meselede ben kaderin mahkumuyum. Ehli dünyanın mahkumu değilim. Kadere müracaat ediyorum. Ne vakit izin verirse, rızkımı buradan ne vakit keserse o vakit giderim. Şu mananın hakikati şudur ki, başa gelen bir işte iki sebep var. Biri zahiri, diğeri hakiki. Ehli dünya zahiri bir sebep oldu, beni buraya getirdi. Kaderi ilahi ise sebebi hakikidir. Beni bu inzivaya mahkum etti. Sebebi zahiri zulmetti, sebebi hakiki ise adalet etti. Zahirisi şöyle düşündü. Şu adam ziyadesiyle ilme ve dine hizmet eder, belki dünyamıza karışır. İhtimaliyle beni nefyedip üç cihetle katmerli bir zulmetti. Kaderi ilahi ise benim için gördü ki, hakkıyla ve ihlasla ilme ve dine hizmet edemiyorum. Beni bu nefye mahkum etti. Onların bu katmerli zulmünü muzaaf bir rahmete çevirdi. Madem ki nefyimde kader hakimdir ve o kader adildir, ona müracaat ederim. Zahiri sebep ise zaten bahane nevinden bir şeydir ki, demek onlara müracaat manasızdır. Eğer onların elinde bir hak veya kuvvetli bir esbab bulunsaydı, o vakit onlara karşı da müracaat olunurdu. Başlarını yesin dünyalarını tamamen bıraktığım ve ayaklarına dolaşsın siyasetlerini büsbütün terk ettiğim halde düşündükleri bahaneler, evhamlar elbette asılsız olduğundan onlara müracaatla o evhamlara bir hakikat vermek istemiyorum. Eğer uçları ecnebi elinde olan dünya siyasetine karışmak için bir iştahım olsaydı, değil 8 sene belki 8 saat kalmayacak tereşşuh edecekti. Kendini gösterecekti. Halbuki 8 senedir bir tek gazete okumak arzum olmadı ve okumadım. 4 senedir burada taht-ı nezarette bulunuyorum. Hiçbir tereşşuh görünmedi. Demek Kur'an-ı Hakîm'in hizmetinin bütün siyasetlerin fevkinde bir ulviyeti var ki, çoğu yalancılıktan ibaret olan dünya siyasetine tenezzüle meydan vermiyor. Adem-i müracaatımın ikinci sebebi şudur ki, haksızlığı hak zanneden adamlara karşı hak dava etmek, hakka bir nevi haksızlıktır. Bu nevi haksızlığı irtikap etmek istemem.